Merhaba ve kaynaklarımızı derinlemesine incelediğimiz yeni bir sohbete hoş geldiniz. Bugün e, hepimizi mutlaka tattığı o buruk hissi konuşalım diyorum. Hani o çok istediğimiz, uğruna çabaladığımız şeye kavuşunca hissettiğimiz o ilk coşku var ya, o saf mutluluk neden kalıcı olmuyor, neden zamanla sanki e, buharlaşıp gidiyor? Bunu hiç düşündünüz mü?
Evet, çok tanıdık bir his bu.
Belki yeni bir işe girdiniz, ilk zamanlar harika ama sonra o da rutinleşiyor. Ya da hayalinizdeki o telefon, ilk aldığınızdaki heyecan, bir ay sonra nerede?
Ya da o muhteşem tatil. Döndükten kısa bir süre sonra sanki hiç yaşanmamış gibi.
Aynen öyle. Sanki içimizde bir termostat var da mutluluğu hep belli bir ayara geri çekiyor. Nedir bu? Hayatın bir oyunu mu yoksa beynimizde işleyen daha derin bir şey mi var?
İşte tam da o derin mekanizmayı, yani bilimsel adıyla hedonik adaptasyonu konuşacağız bugün.
Hedonik adaptasyon kulağa biraz teknik geliyor.
Evet ya da daha akılda kalıcı ismiyle hedonik koşu bandı.
Ha, koşu bandı. Bu daha çarpıcı. Yani sürekli koşuyoruz ama bir yere varamıyoruz gibi mi?
Bir nevi öyle, evet. Neden böyle bir mekanizmamız var? Beynimiz niye bizi bu bandın üzerinde tutuyor? Ve tabii en önemlisi bu banttan inmek, yani o mutluluğu biraz daha kalıcı kılmak mümkün mü? İşte kaynaklar bu konuda neler söylüyor ona bakacağız.
Harika. O zaman başlayalım. Nedir bu hedonik adaptasyon tam olarak? Sadece zevke alışmak mı yani?
Temelde evet ama biraz daha kapsamlı. Şöyle düşünün, hem iyi hem de kötü olaylara verdiğimiz duygusal tepkilerin yoğunluğu zamanla azalıyor ve genellikle olay öncesindeki o duygusal denge noktamıza geri dönüyoruz. Beynimiz e, yeni duruma adapte oluyor, onu normal kabul ediyor.
Anladım. Yani ister piyangoyu kazanalım, istersek ne bileyim kötü bir şey yaşayalım, bir süre sonra başa mı dönüyoruz?
Gibi. Kaynaklar buna duygusal sıfırlama diyor. Çoğumuzun hayatımızdaki iniş çıkışlara rağmen nispeten sabit bir temel mutluluk set noktası etrafında dalgalanmasının nedeni bu aslında.
Peki bu set noktası herkeste aynı mı yoksa kişisel bir şey mi? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Kaynaklar bunun kısmen genetik ve kişilikle ilgili olduğunu söylüyor. Yani bazılarımız doğuştan biraz daha e, bardağın dolu tarafını görmeye meyilli olabilir. Ama bu kaderimiz demek değil. Ki oraya geleceğiz. Bu adaptasyonun ne kadar güçlü olduğunu gösteren çok meşhur bir çalışma var bin dokuz yüz yetmiş sekizden.
Ha evet, şu piyango talihlileri ve kaza geçirenlerin olduğu araştırma değil mi? Sonuçları az çok tahmin ediyorum ama detaylar ilginçti sanırım.
Aynen o. Araştırmacılar iki grubu karşılaştırmış, büyük ikramiye kazananlar ve ciddi bir kaza sonucu genellikle felç kalanlar.
Bu olaylardan bir süre sonra bu insanların genel mutluluk düzeylerine ve günlük şeylerden ne kadar keyif aldıklarına bakmışlar. Bir de kontrol grubu var tabii, hayatında büyük değişiklik olmayanlar.
Ee, beklenti neydi? Piyangocuların havalarda uçması herhalde.
Tabii beklenti oydu, kazazedelerin de sürekli mutsuz olması bekleniyordu. Ama sonuçlar ı, epey farklı. Piyango kazananlar bir süre sonra genel mutluluk açısından kontrol grubundan pek de farklı çıkmamışlar.
Ciddi misiniz?
Evet, hatta daha ilginci bazılarının günlük küçük zevklerden, arkadaşlarla sohbet, film izlemek gibi daha az keyif aldığı görülmüş. Sanki o büyük para küçük şeylerin tadını kaçırmış gibi.
Bu gerçekten şaşırtıcı. Peki ya kaza geçirenler, onlar ne durumdaydı?
Onlar da tabii başta büyük bir şok ve üzüntü yaşamışlar ama zamanla onlar da kendi başlangıç seviyelerine şaşırtıcı derecede yakın bir mutluluk düzeyine geri dönmüşler. Yani hayatları zorlaşmış evet ama yeni duruma adapte olmuşlar, yeni rutinler, yeni keyif alma yolları bulmuşlar.
Vay canına. Demek ki hem iyiye hem kötüye adapte oluyoruz. Beyin diyor ki tamam, yeni normal bu, devam edelim.
Kesinlikle. Bunun evrimsel bir faydası da var tabii. Düşünün, atalarımız her kötü olaydan sonra sonsuza dek yıkılsaydı hayatta kalamazlardı. Adaptasyon zorlukları atlatıp yola devam etmemizi sağlıyor. Bizi duygusal olarak kilitlenmekten koruyor aslında.
Anladım. Kötüye adapte olmak mantıklı, hayatta kalma meselesi. Ama iyi şeylere niye adapte oluyoruz ki? Madem avantajlı, neden mutluluğunuzun da önünü kesiyor gibi?
İşte bu ilginç bir nokta. Kaynaklar bunun mekanizmanın bir yan etkisi olabileceğini düşünüyor. Belki de beynin temel amacı bizi hep yeni hedeflere itmek. Eğer her başarı bizi kalıcı olarak mutlu etseydi, belki de yeni şeyler arama motivasyonumuz düşerdi. Gelişmezdik.
Hmm. Yani sürekli bir arayış hali, koşu bandı metaforu da buradan geliyor o zaman.
Tam da oradan. Sürekli koşuyoruz, daha fazlasını istiyoruz ama mutluluk seviyemiz pek değişmiyor. Hep aynı noktadayız sanki.
Peki bu koşu bandı hissini nerelerde daha çok yaşıyoruz? Kaynaklar hangi alanlara işaret ediyor?
İki alan öne çıkıyor. İlişkiler ve tüketim.
İlişkiler, evet bu çok tanıdık. O ilk zamanlar, hani balayı dönemi.
Aynen. Her şey müthiş, partneriniz kusursuz, her detay büyüleyici. İşte o dopamin patlaması dediğimiz şey.
Ama zamanla o ilk heyecan sönüyor sanki. Yerini daha sakin bir şeye, belki alışkanlığa bırakıyor.
Partnerimiz değişmese bile sizin ona verdiğiniz tepki değişiyor. Artık her şeye o kadar heyecan verici gelmiyor. Hatta bazı şeyler sinir bozucu bile olabiliyor.
O ilk buluşmaların yerini rutin alıyor. Kaynaklar boşanma nedenlerinden biri olarak bile gösteriyormuş bu sıkılma halini.
Evet, heyecanın bitmesi durumu. Aslında kişiden değil, o ilk yoğun duygudan sıkılıyoruz belki de. Adaptasyon yani.
Yani partnerimiz değerini kaybetmiyor aslında, sadece bizim algımız değişiyor.
Kesinlikle. Beyin kimyamız değişiyor. Bu kaçınılmaz ama tabii ilişkiyi canlı tutmak için çaba göstermek gerekiyor. O da adaptasyona karşı koyma yollarından biri.
Peki ya diğer alan? Tüketim kültürü. Orada adaptasyon daha mı hızlı?
Hem de nasıl? Çok daha hızlı ve net. Yeni bir telefon, yeni bir araba, yeni bir kıyafet. Alırken müthiş bir haz. O kutuyu açmak bile bir olay.
Ama ne kadar sürüyor ki? Birkaç hafta sonra telefon sadece telefon, araba sadece bir araç.
Aynen. Kıyafet dolaptaki diğerlerinden farksız. Kaynaklar özellikle maddi mallara adaptasyonun deneyimlere göre çok daha hızlı olduğunu söylüyor.
İşte burada reklamlar devreye giriyor galiba. Sürekli yeni, daha iyi bir şey sunarak.
Tam üstüne bastınız. Tüketim toplumu resmen bu hedonik adaptasyon üzerine kurulu. Şirketler biliyor o hazzın geçici olduğunu. O yüzden sürekli yeni modellerle, küçük farklarla bizi o koşu bandında tutmaya çalışıyorlar. Kaynaklarda buna dopamin tuzağı diyorlar.
Dopamin tuzağı. Çok iyi tabirmiş. Kısa bir haz için bir sonrakini alıyoruz, sonra yine başa dönüyoruz.
Aynen. Ve bir sonraki doz için arayış başlıyor.
Bunu basit bir örnekle anlatalım mı? Mesela diyelim ki ben mantıya bayılırım. O ilk çataldaki mutluluk.
Harika.
Ama bana bir hafta boyunca her öğün sadece mantı verseniz ne olurdu?
Valla o ilk günkü keyif on üzerinden onsa haftanın sonunda herhalde üçe falan düşerdi. Belki bir süre mantı görmek bile istemezdim.
İşte bu. En sevdiğimiz şeye bile beyin duyarsızlaşıyor. Tekrara dayanamıyor.
Bu da çeşitliliğin önemini gösteriyor aslında.
Peki ne yapacağız? Bu koşu bandında ömür boyu terlemeye mahkum muyuz? Hiç mi umut yok?
Var, var. İyi haber şu. Evet, bir temel mutluluk set noktası var, genetik yanı da var. Ama araştırmalar gösteriyor ki mutluluğumuzun yaklaşık yüzde onu yaşam koşullarımıza bağlı, işte gelir, sağlık, medeni durum falan. yüzde ellisi o set noktası dedik. Ama kalan yüzde kırkı bizim bilinçli eylemlerimize, düşünce tarzımıza, günlük aktivitelerimize bağlı.
Yüzde kırk. Bu bayağı iyi bir oran aslında. Bizim etki alanımız yani.
Kesinlikle. Tamamen inemesek de bandın hızını yavaşlatabiliriz. Hatta arada kenara çekilip nefes alabiliriz. Kaynaklar bunun için birkaç sağlam strateji öneriyor.
Neler peki onlar? Ne yapabiliriz bu yüzde kırklık alanı kullanmak için?
İlk ve belki de en önemlisi, deneyime yatırım yapmak. Yani çeşitlilik ilkesi.
Maddi eşyalara çabuk alışıyoruz dedik ya, çünkü eşya durağan. Ama deneyimler, seyahat, yeni bir hobi, konser, doğa yürüyüşü, yeni bir dil öğrenmek, bunlar dinamik.
Nasıl yani?
Deneyimlerde genelde beklenti var, tatil planı bile keyifli, sosyallik var, çoğunu başkalarıyla yaparız, gelişim var, yeni bir beceri öğreniriz ve en önemlisi çeşitlilik ve kalıcı anılar var. Bir seyahatte her gün farklı bir şey görürsünüz. Yeni bir enstrüman çalarken her gün yeni bir melodi keşfedersiniz. Bu sürekli yenilik beynin adapte olmasını zorlaştırıyor.
Anladım. Deneyimden alınan tatmin daha uzun sürüyor bu yüzden. Eşya biriktirmek yerine anı biriktirmek daha iyi diyorsunuz yani.
Kaynaklar tam olarak bunu söylüyor, evet. İkinci strateji, minnettarlık ve şükran pratiği, yani takdir ilkesi. Adaptasyon yüzünden sahip olduğumuz iyi şeyleri kanıksıyoruz. Sağlığımız, ailemiz, sıcak bir kahve. Bunlar normalleşiyor, değerini unutuyoruz.
Evet, doğru. Ceptekini görmüyoruz pek.
İşte minnettarlık pratiği bu normalleşen şeylerin sesini açmak gibi. Her gün bilinçli olarak birkaç dakika ayırıp neler için minnettarım diye düşünmek. Belki bir günlük tutmak, belki sadece zihinde canlandırmak. Ama düzenli ve bilinçli yapmak önemli.
Bu ne işe yarıyor tam olarak?
Beyne, bak bu sıradan değil, bu değerli, hemen alışma sinyali gönderiyor. Sahip olduklarımızı takdir etmek, adaptasyonu yavaşlatmanın en güçlü yollarından biri.
Kulağa basit ama mantıklı geliyor. Peki ya rutinler? O da adaptasyonu besliyor demiştik.
Kesinlikle. Üçüncü strateji de bununla ilgili. Rutini kırmak, küçük sürprizlere eklemek ve akış, flow durumunu yaratmak. Monotonluk, adaptasyonun en yakın arkadaşı. Her gün aynı yol, aynı yemek, aynı aktivite beyni uyutuyor.
Yani büyük değişiklikler mi lazım illa?
Hayır hayır, hiç gerek yok. İşe farklı bir yoldan gitmek, öğlen yeni bir şey denemek, akşam farklı bir müzik dinlemek. Böyle küçük, bilinçli değişiklikler bile beyni uyarır, adaptasyonu zorlaştırır.
Anladım. Peki ya şu akış durumu, flow dedikleri?
Ha, o çok önemli. Mihaly Csikszentmihalyi'nin kavramı bu. Hani bir işe veya hobiye öyle bir dalarsınız ki zamanı unutursunuz. Spor yaparken, resim yaparken, bir enstrüman çalarken, kod yazarken, hatta iyi bir kitap okurken olabilir bu. Yeteneklerinizle işin zorluğu tam bir dengededir.
Evet, bilirim o hissi. Tamamen kaptırıp gitmek.
İşte o anlarda dikkat tamamen o iştedir. O hedonik adaptasyonun hep daha fazlası diyen sesi susar. Çünkü mutluluk aktivitenin kendisinden gelir, o anki yoğunlaşmadan.
Kaynaklar, akış deneyimlerinin dış ödüllere bağlı olmayan, içsel ve kalıcı bir tatmin sağladığını, bu yüzden adaptasyona karşı çok dirençli olduğunu söylüyor.
Çok iyi anlattınız. Demek ki yeni bir şeyin ilk heyecanının geçeceğini kabul edeceğiz. Bu doğamızda var ama oturup beklemek yerine o yüzde kırklık payımızı kullanarak aktif olabiliriz. Deneyimlere yönelmek, şükretmek, rutini kırmak, bizi akışa sokan şeyler bulmak, bunlar o koşu bandının hızını biraz olsun kontrol etmemizi sağlayabilir.
Kesinlikle öyle. Belki de şöyle bir soruyla bitirebiliriz. Sürekli bir sonraki hedefe koşmak, bir sonraki daha iyi şeye ulaşmaya çalışmak yerine, ki bu bizi ister istemez adaptasyona ve hayal kırıklığına itiyor, enerjimizin bir kısmını da şu anda sahip olduklarımıza odaklansa, mevcut ilişkilerimize, becerilerimize, hayatımızdaki güzelliklere bilinçli olarak değer versek, onlardan keyif almayı yeniden öğrensek,
Hmm. Yani sürekli ileri koşmak yerine durup etrafa bakmak ve elimizdekilerin kıymetini bilmek mi?
belki de, belki de gerçek ve sürdürülebilir tatmin buradadır. Adaptasyonun etkisini dengelemenin en akıllıca yolu bu olabilir mi? Kaynaklar sanki burayı işaret ediyor gibi.
Lerine düşürülecek harika bir nokta gerçekten. Bu derinlemesine analizin de sonuna geldik. Umarız bu sohbet mutlulukla kurduğunuz ilişkiyi biraz sorgulamanıza yardımcı olmuştur. Haftaya da yine çok ilginç, özellikle günümüzde çok yaygın bir psikolojik yanılgıyı konuşacağız. Göz önünde olma yanılgısı, yani spotlight effect.
Aa, evet, o da ilginç bir konu.
Neden herkesin sürekli bizi izlediğini, her dediğimizi duyduğunu, her hatamızı fark ettiğini sandığımızı ama aslında durumun hiç de öyle olmadığını ele alacağız. Belki de sandığımız kadar ilgi odağı olmadığımızı fark etmek rahatlatıcı bile olur, ne dersiniz?
Kesinlikle.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere. O zamana kadar koşu bandında fazla yorulmayın.